Mardin Valiliğimizin düzenlediği iftar programına hepiniz hoş geldiniz.
الرحيم. ولنبلون
Her şehidimiz ve gazimiz milletimizin kutlu bir değeridir. Canımızdan aziz bildiğimiz vatan toprağımızı Malazgirt'ten İstanbul'un fethine, Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na, terörle mücadeleden on beş Temmuz hain darbe girişimine şehitlerimizin ve gazilerimizin vermiş olduğu destansı mücadeleye borçluyuz. Şehitlerimizin aziz hatıralarına sahip çıkacağımızı, siz kahraman gazilerimi asla ve asla yalnız bırakmayacağımızı buradan bir kez daha vurgulamak istiyorum.
لله أموات.